Arkadaşlar günaydın. Şimdi ee, sabah şöyle kalan üç tane bebeğimiz vardı. Onları bir kontrol etmek için arka bahçeye çıktım çünkü buralarda enteresan şeyler oluyor. İki gündür basında da çıkan haberlerde İzmir'de Selçuk ilçesinin Belevi mahallesi var. Burada bir e, hayvan katliamı yapıldı. Bu katliamda beş tane kedi, on yedi tane köpek zehirlenerek öldürüldü. Biz de köpeklerimizi bir kontrol edelim, yavrularımızı dedik. Evet, biri orada güzel yatıyor. Bir de burada uyuyor güzel. Üçüncü anne orada yatıyor. Bu burada. Üçüncü nerede? Şimdi bu konuyla alakalı da bir konuşalım. Bu Belevi denen mahalle benim hemen hemen bulunduğum yerden işte üç beş kilometre uzakta bir yer. Aferin kızım, yatıyor musun? Aferin sana. Yavrunun biri nerede? üç beş kilometre e, uzakta. Heh, üçü de buradaymış. Edindiğim yani Fısıltı gazetesi vardır ya hani böyle konuşulan, daha hiçbir kimsenin bir şey bilmeden bu e, bilgilere göre bu hayvanları psikopat bir adam çocukların eline zehirlediği tavuk etlerini veriyor. Gidin kedileri köpekleri besleyin diyor. Akıllı da yani, tek başına yapmıyor. Çocuklar da bilmeden gidip bulduğu işte köpekler, e, kedilerin bulunduğu bölge, bölgelere koyuyor. Sevap işlediklerini zannediyor. Dolayısıyla da bu hayvanların hepsi ölüyor. Yani tabii kesin olmayan bilgi ama e, biliyorsunuz etraftaki insanlar, kadınlar, yaşlılar Fısıltı gazetesi dediğimiz bu olayı böyle söylüyorlar. Ve şey olduğunu da söyleniyor. Ee, burada bazı komşularımız bu adamın jandarma tarafından bulunup yakalandığını e, ve şu an gö- gözaltında tutuluyor. Yani eğer ki doğru kişi ise jandarmanın elinde şu an bu vatandaş.